Bilgilendirme yapacakmış. Güvenli internet kullanımı ile ilgili, doğru mudur Fatma Hocam? Bunun için ben de kısa bir bilgi vermek istedim size. Lütfen siz bu 30 dakikayı aşmamaya çalışın. Anlaştık mı? Tamam mı? Mesela sosyal medyada böyle mesajlaştığımız ortamlar geçirirken vakit geçirdiğiniz uygulamalar, ortamlar çok önemli sizler için. Facebook var, Twitter var, Instagram var gibi bir sürü uygulama var. Şimdi ödev yaparken tabii ki kullanıyorsunuz ve ödev yaparken de kullandığınız sitelere çok dikkat edeceksiniz. Güvenilir bilgilerin olduğu sitelerden, kaynaklardan bilgi edineceksiniz. Önce kitaplarınızdan, gerek duyuyorsanız güvenilir sitelerin olduğu internetten. Sosyal medya özellikle dikkat edeceksiniz. Sizin sosyal medya kullanmanız uygun değil yaşınız için. Kendi sosyal medya hesaplarınızın olması doğru değil. Eğer anne babanızın hesaplarından takip ediyorsanız ya da hesap açmışsanız karşınızdaki her insanın sizin için doğru kişiler olmadığını, güvenilir isteyebilir, sizden farklı bilgiler isteyebilir, kendinizle ilgili, ailenizle ilgili. Tanımadığınız, bilmediğiniz, görmediğiniz hiç kimseye, özellikle sosyal medya üzerinde bu konuda bilgi vermeyin lütfen.